Merhaba arkadaşlar. Şimdi gelebilir sorularımıza geçiyoruz. Bak şöyle bir ondalıklı ifade var. Üzeri x eksi iki, burada da on bölü yedi üç eksi x ise x nedir diyor. Bak ondalıklı sayılardan şöyle hatırlarsanız kırk dokuz bölü virgülden sonra kaç tane sayı var ise o kadar tane sıfır atıyorduk değil mi? Ayrıca bu arkadaş yedinin karesi. E bu da onun karesi. Ha daha sonra ne yapıyorum abi? Bu arkadaşı yazıyorum. Üzerine iki yazdım. Fakat bir de üzerinde ne var? X eksi iki var değil mi? Getir abi onu da şuraya yaz. Üstün üstüne ne yapıyorduk? Üslü sayılarda çarpıyorduk değil mi? yedi bölü on yazdım şöyle. Bu arkadaşı yani dağıtalım içine. iki x eksi dört yapar. Fakat bak dikkat edersen burada yedi bölü on var. Burada on bölü yedi var. Yani ikisini aynılaştırmaya çalışacağım. İster bunu ister bunu. Bir tanesini ters çevirelim. Ne yapalım abi? Şunu ters çevirelim. Ters çevirme için yapılması gereken işlem şu. Üste bakıyoruz. üç eksi x yazıyor ya. Bu iki arkadaşın birden işaretini değiştir. Yani bu artı iken eksiye dönsün. Eksi iken bu da artıya dönsün. Şuraya yazmam gereken eksi üç artı x. İçini de ters çevirdim. Aşağılar aynılaştı mı? Aynılaştı. Üslü eşitlikte ne yapıyoruz abi? Aşağıları götür direkt üstleri şöyle eşitle. Eksi üç artı x. Bu x'i bu tarafa atarsan eksi olarak geçer. Bir tane x kaldı. Bu arkadaşı da karşıya artı olarak atarsak cevabımız bir kalır.